23 Mart 2023 Perşembe gününden herkese selamlar, sevgiler, merhabalar arkadaşlar. Ben Mustafa Yalçın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu defa Yusufeli merkeze inmedim. Yukarıdan şöyle genel olarak su nereye çıkmış diye kısa bir video hazırlayayım dedim. Bunun ardından da zaten Yusufeli Barajı'nın gövde betonundan görüntülerle Yusufeli Barajı'nın gövdesinin hem membasında hem mansabının görüntüleriyle videomuzu devam ettireceğiz. Arkadaşlar buradan gördüğümüz kadarıyla su artık caminin olduğu bölgeye kadar yaklaşmış. Bir anda su tutulmuş ve Yusufeli hemen hemen yarısı sular altında kalmış. Buradan gördüğümüz kadarıyla Yusufeli'nin ikinci beton köprüsü olan sanayi bölgesine doğru karşı sahil kenarına doğru giden beton köprünün olduğu bölgeye kadar su çıkmış. Yıkım faaliyetleri devam ediyor. Zaten dünkü bölümde Artvin'e gitmiştik. Artvin Deriner Barajı'nı, Artvin Barajı'nı görüntülemiştik. Orada Artvin Barajı'nda su tutulduğunu gördük. Onun mansabına baktık. Su gitmiyordu. Arkadaşlar Yusufeli Barajı'nda da su tutuluyor gördüğünüz gibi. Şu anda savaklar açık değil ve bayağı bir Yusufeli'nin sanayinin olduğu bölge aşağıdan bakınca caminin olduğu bölgeye kadar komple sular altında kalmış. Hamzet Mahallesi sadece kilisenin olduğu bölge kalmış. Evlerin birçoğunu yutmuş ve 4 katlı olan, 3-4 katlı olan betonarme binaların üst katları kalmış sadece. Geri kalan komple sular altında. Devamında dediğim gibi zaten Yusufeli Barajı'nın gövde betonunu ve gövdenin hem mansabı hem membasında olan görüntülerle video devam edecek. Videoyu izlerken beğenip abone olmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Yarın daha detaylı ve kapsamlı Yusufeli videosu gelecek. Arkadaşlar siz Yusufeli Barajı'nın görüntülerini izlerken ben de Yusufeli Barajı hakkında sizlere ufak ufak bilgiler vermek istiyorum. Değerli dostlar, Yusufeli Barajı 2013 yılında yapımına başlanıldı. Daha başlangıcından son anına kadar ben Yusufeli Barajı'nın içindeydim.
Bu yapımında da her kademesinde görev aldım. Her kademede emeğimiz var. Sadece bizim değil, binlerce kişinin, 5000 dönem dönem oldu, 5000 6000 kişi bir anda çalıştık arkadaşlar bu barajın yapımında. Ortalama 10 yılı buldu. Yani 9 yıldan fazla, 9,5 yılı falan buldu. Ki hala Yusufeli Barajı'nın yapımı da devam ediyor. Yani yapımı devam eden, imalatı devam eden kısımları var. Öncelikle şu anda su yüksekliğini çok soruyorsunuz. Su yüksekliği nedir diye. Şu anda su yükselmeye devam ediyor ve su yüksekliği 79 metre barajın gövdesinde. Şu an gördüğünüz görüntüler barajın mansabından görüntüler. Yani gövdeden atılan sudan sonraki görüntüler. Arkadaşlar memba ve mansap olarak sizlere söylüyorum. Memba suyun biriktiği taraf, yani Yusufeli tarafı, mansap ise suyun atıldığı, yani savaklardan çıktığı tarafa mansap diyoruz biz. Onu siz o şekilde zaten algılarsınız memba mansap dediğim zaman. Bu görüntüler mansaptan görüntüler. Arkadaşlar elektromekanik ve hidromekanik imalatlarının şu anda %99'u tamamlanmış durumda. Su tutulmada 4 ay geride kaldı. Yusufeli'nin alt kısımlarını zaten videonun başında göstermiştim. Güncel 23 Mart 2023 videosu bu. Perşembe günü videosu. Yusufeli'nden ne kadar su altında kalmış burada videonun başında zaten görünüyor. Şöyle kısaca teknik bilgilerinden bahsetmek istiyorum. Çoruğun üzerinde projelendirip temeli 26 Şubat 2013'te atılmış. Gövde yüksekliği 275 metre. Türkiye'nin en yüksek, dünyanın ise 5. yüksek barajı arkadaşlar Yusufeli Barajı ve hidroelektrik santrali. Santralle beraber kurulu gücü 558 megawatt. Ülke ekonomisine yıllık 5 milyar TL katkı sağlayacak proje arkadaşlar. Depolanan suyun potansiyel enerjisi yıllık ortalama 1 milyar 900 milyon kilowatt saat elektrik enerjisine dönüşecek. 2.3 milyar metreküp su depolama hacmine sahip arkadaşlar. Şöyle bir şey, baraj ne kadar alanı kaplıyor diye bir iki yorumda gördüm. Arkadaşlar böyle bir bilgi yok. En azından ben bilmiyorum, varsa da ne kadar alanı kaplanıyor. Yani suyun dolduğu alan ne kadar alan diye. Şu anda Yusufeli Barajı'nda öyle bir teknik bilgi yok. Onu buradan hemen söylemek isteyeyim. Barajdaki suyun yüksekliği 79 metreye ulaşmış. 2 milyar 130 milyon metreküp su depolanmış. Depolama hacmine sahip baraj. Su seviyesi 167 metreye ulaştığında enerji üretimi başlayacak arkadaşlar. Bakın burası önemli. Şu anda 79 metrede su yüksekliği, barajın gövdesindeki su yüksekliği 167 metreye ulaştığı zaman enerji üretimine başlayacak. Tam kapasite olmasa bile bu 167 metrede enerji üretimine başlayacak. Yıl sonu itibariyle enerji üretimine başlaması planlanıyor arkadaşlar. 23 Mart 2023 videosu bu kadar olsun arkadaşlar. Bugün Ramazan'ın birinci günü biliyorsunuz.
Onun için çok fazla gezemedim. Bu görüntüleri de bize ulaştıran arkadaşa teşekkür ediyoruz ayrıca baraj görüntülerini. Arkadaşlar, videoyu beğenip paylaşıyorsunuz biliyorum. Beğenen elleriniz dert görmesin. Ayrıca katıl butonundan gelip desteklerini esirgemeyen bütün dostlarıma teşekkür ediyorum. Süper teşekkür gönderen, yardımlarını esirgemeyen herkesten Allah razı olsun. Yeni bölümlerde, yeni videolarda inşallah görüşeceğiz. Sizlerin desteğiyle daha çok video üreteceğiz. Daha çok kişiye ulaşacağız. 7000 oldu abone sayımız. 7000'i de geçti. Biz büyük bir aileyiz. Sizlerle birlikte daha da büyük bir aile olacağız. Daha çok kişiye ulaşacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.